Turkcell Süper Kupa finali sonrası sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlarla ilgili Galatasaraylı futbolcu Mario Lemina ile Fenerbahçeli futbolcular Jhon Duran ve Jayden Oosterwolde, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na, P F D K, sevk edildi. Türkiye Futbol Federasyonu, T F F, Hukuk Müşavirliğince Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na yapılan sevk raporları şöyle. Galatasaray Kulübü'nün on Ocak iki bin yirmi altı tarihinde oynanan Galatasaray-Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Süper Kupa müsabakaları statüsünün on maddesi uyarınca, saha olayları nedeniyle futbol disiplin talimatının elli iki maddesi uyarınca ve talimatlara aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk altı maddesi ile Süper Kupa müsabakaları statüsünün üçüncü maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine. Galatasaray Kulübü futbolcusu Mario Rene Junior Lemina'nın müsabaka sonrası sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımında yer alan hakareti nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk bir maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir. Fenerbahçe Kulübü'nün on Ocak iki bin yirmi altı tarihinde oynanan Galatasaray-Fenerbahçe Turkcell Süper Kupa müsabakasındaki çirkin ve kötü tezahüratı nedeniyle Süper Kupa müsabakaları statüsünün on maddesi uyarınca ve saha olayları nedeniyle futbol disiplin talimatının elli iki maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine, Fenerbahçe Kulübü futbolcusu Jhon Jader Duran Palacios'un müsabaka sonrası sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımında yer alan sportmenliğe aykırı hareketi nedeniyle futbol disiplin talimatının otuz altı maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine, Fenerbahçe Kulübü futbolcusu Jayden Oosterwolde'nin müsabaka sonrası sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımında yer alan hakareti nedeniyle futbol disiplin talimatının kırk bir maddesi uyarınca tedbirsiz olarak P F D K'ya sevkine karar verilmiştir.